Bıyık Bey, Bıyık Bey, düş ormanında.
O ciğer benim cambaz. Sen kendi kemiğini yer misin? Miyav. Miyav, miyav. Cambaz, ver lütfen ciğeri. Bak hep böyle yapıyorsun. Hmm.
Cambaz, ver şu ciğeri artık. Bütün uykum kaçmak üzere.
La havle.
Miyav. Buruş, Bilginin üstünde ne işin var? O seni taşıyamaz. Güleç, sen de in ağaçtan lütfen. Yumurtan soğudu, gel yiyelim.
Bu kedinin bu sayıklamaları ne olacak böyle ya?
Hayır, nasıl bir hayal gücü varsa deveyi ağaca çıkarıp fili karıncaya taşıtıyor.
Miyav, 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 miyav.
Arkadaşlar uyanın, sabah oldu.
Sağ ol Kara, ben tokum. Biz kediler araba lastiği yemeyiz.
Araba lastiği mi?
Ay bir uyutmadınız arkadaşlar ya.
Hepsi bıyık yüzünden.
Ben onu şimdi uyandırırım. Bıyık, hadi kazmacı oynayalım.
Miyav. Kazmaca mı? Hadi oynayalım.
Hav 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 hav. Tamam, artık uyuyabiliriz arkadaşlar. Aa, senin mektup çantan nerede Kara? Niye gaganla taşıyorsun onları?
Kayboldu. <laughs> Sabah aradım taradım bulamadım.
Ha, ne? Çantam mı kayboldu? Ben onu şimdi bulurum. Çalının dibi, öbür çalı, ağaç, köşe, bucak. Muzip o kadar ufak bir şey değil ki bu. Niye büyüteçle ayıyorsun? Hmm, çok ilginç bir şaka. Acaba çantayı aramamdan rahatsız olduğun için mi böyle diyorsun Bay Çevik? Yo, neden rahatsız olayım ki? Bilemiyorum. Karacığım, çantan ne zaman kayboldu?
Dün en son sizinleydim. Sonra yuvama gidip uyudum. Sabah kalktığımda yoktu.
Demek en son bizimleydin. O zaman çantan buralarda kaybolmuş olabilir. Ne dersiniz Bay Çevik? Bizden kimse Kaya'nın çantasını almaz ki.
Muzip, biz niye Kara'nın çantasını alalım?
Belki de kemiklerini gömmek yerine çantada saklamak isteyen biri vardır.
Ne yani, ben mi aldım?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Benden başka kemik gömen mi var? Basbayağı bana söyledin işte.
Ama siz de itiraz etmediniz Cambaz Bey. Aksine agresifleştiniz. Sanki bir şeyler açığa çıksın istemiyor gibisiniz.
Tövbe estağfurullah. Muzip, biz ne yapalım Kara'nın çantasını?
Bilemem. Peki Kara, çantanın kaybolduğunu saat kaçta fark ettin?
Sabah ezanıyla uyandım. O sırada fark ettim.
Demek horozun sesiyle değil, ezanla uyandın. Horoz!
Muzip, horoz ne yapsın çantayı?
Ben görevim gereği herkesten şüphe duyarım Buruş Bey. Ve sizin bu tepkiniz şüphelerimi iyice arttırdı. Acaba gece ne yaptığınızı sorabilir miyim?
Ne yapacağım? Uyudum.
Demek uyudunuz. Çok ilginç. Kara'nın yuvasına uzanabilecek tek hayvan sizsiniz aramızda. Kara, gece uyurken bir fil hortumu hissettin mi?
Muzip bak ben beş ton hayvanım. Ufacık çantayı alıp ne yapayım?
Beş ton. Hmm. Peki dün gece bir şeyler taşıyordunuz Bay Buruş. Onlar neydi acaba?
Midem kazınır diye mısır koçanı getirdim, ağacın dibine bıraktım. Sabaha karşı da hepsini yedim zaten.
Demek koçan taşıyordun. Koçan taşımak. Koçan taş çanta.
Bu iyice şaşırdı ama ha.
E çanta orada duruyor ya işte.
Aa, burada.
E sen yatıyordun orada.
Evet, ben yatıyordum. Ha, ben yatıyordum. Doğru, ben yatıyordum. Şimdi hatırladım. Sizden önce uyudum ya. Kara senden de çantanı istedim hatta. Yastık yaptım ben onu. Sen de unutmuşsun demek. Bak şimdi. Senin yüzünden az daha arkadaşlarımdan şüphe edecektim.
Allah'tan şüphe etmedin ha.
Ettim değil mi? Doğru. Ee, ben çok özür dilerim. Biliyorsunuz işte böyleyim biraz.
Biz sana alıştık artık ama ortada bir bilgi ya da belge yokken birilerini suçlamak hiç de doğru değil.
Böyle yaparak sizi de zor bir durumda bıraktım sanırım.
Biraz öyle oldu.
Size kendimi nasıl affettirebilirim?
Kahvaltıyı hazırlayabilirsin.
Anlaştık.
Biz de o zamana kadar biraz daha uyuyalım bari.
Doğru.
Ho.
Bıyık Bey, bıyık bey, düş ormanında.